Aylanın Yaramazlık iş başında.
Ayla, bu ne? Bu ne?
Aylanın tatlılığına bak ya. Ben de şoka geçirdim hem de. Ayla kuzenler bakar.
Ayıp. Gerçekten haram.
Haram olsa Allah bize affetsin inşallah bize.
Yaptığını görüyor musunuz? Ayıp, gerçekten ayıp.
Ayla ayıp diyorum, ondan sonra da bana bakıyor.
Ja.
Ayla yapma diyorum, Ayla yapıyor.
Ich habe nur zwei
O kadar şoka geçiyorum, Bismillahirrahmanirrahim. Ayla sanki tövbe etmiş.
Cola-Dosen, glaube ich. Koyman lazım.
Terbiyesiz.
Ayla yapma evladım. Yapma çocuğum.
Yukarıda Flasche var. Bence Flasche koy.
Oha.
Ayla annesi çağırır.
Ayla. Günah yere atılmaz.
Ben sultanım.
Ayıp.
Ben Süperman oldum derdi. Ya da örümcek adamın belki derdi. Belki film olurdum derdi sonrası. Belki kral olurum derdi. Peri gibi uçarım belki derdi.
Oha.
Oha diyece hayal etmemiştim.
Es war nur Koşidiş.
Kız bak sen, yaramazlık kimi öğrendin bunları? Erik dalı gevrektir.
Oha.